Ya.
Dişin mi ağrıyor kızım?
Evet, A.
Hemen bir çözüm bulalım. Önce ne yapalım? Biraz fırçalayalım mı kızım? Fırçaladık, fırçaladık. Ay dişlerin ne kadar sarı olmuş. Senin biraz daha fırçalamamız gerekiyor. Biraz macun dök kızım. Biraz macun dök. Dök şuraya macun. Macun dök biraz. Aferin benim kızıma, biraz daha fırçalayalım, fırçalayalım, fırçalayalım.
Diş, diş.
Şimdi ne yapalım kızım? Bir daha kontrol etmem gerekiyor. Bir aç ağzını. Ay dişin ne kadar acı. Zümra bakayım dişlerine kızım. Senin dişlerin çok kötü olmuş. Biraz daha fırçalayalım bence. Şimdi dok- doktor setimizi takıyoruz ve kontrol ediyoruz.
Ben fırçalayayım.
Gel. Tamam, şimdi bir aç dişlerini bakayım. Yok ya Zümra, bunun çekilmesi lazım. Seni ameliyata alıyoruz. Otur şuraya. Şimdi ben bir senin dişini çekeyim. Çekeceğim kızım. Ağzını aç şimdi. Ağzını aç, ver onu. Çekiyorum, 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 çekiyorum. Ah, çektim Zümra. Dişim kocamanmış kızım. Kızım senin dişini çektim. Ağrıyor mu şimdi? Bakayım.
Ama ağlamıyor.
Ay yanlış dişimi çektim ben. Bakayım bir dişine bir daha tekrardan.
Getirdim. Al. Getirdim.
Zümra sana iğne yapmam lazım kızım. Bir iğne yapayım sonra dişini çekeceğiz.
Ben sana yemek.
Tamam ben sana yap bana iğneyi hadi yap.
Acımayacak.
Acımayacak mı? Yap bir bakayım acıyacak mı acımayacak mı?
Acımayacak.
Ah kolum çok acıyor. Zümra kolum çok acıyor.
Acımıyor, acımayacak.
Hadi yap o zaman. Ama senin dişin çekilecek. Benimkini niye şey yapıyoruz? Hadi aç bir de ağzını. Bakayım.
Aa, aa.
Hayır ya.
Dişini bakacağım.
Hem benim gizli gizli Zümra'ya iğne yapıp Zümra'nın dişini çekmem gerekiyor. Aç şimdi ağzını. Aç şimdi. Aç şimdi. Çektim dişini. Zümra dişim burada kızım bak.
Senin dişini çekeceğim ben.
Hadi çek benim dişimi çek. Aa, aa bebeğin dişini çekelim. Hadi bebeği, bebeği kontrol et. Bebeğin dişini biraz çekelim.
Kontrol edelim ben.
Bebek.
Ya.
Bebek hasta mı oldun sen?